Herkese tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir indirim videosu ve oyun önerisi videosuyla karşınızdayım tekrar. Evet, Steam tarafında, özellikle PC tarafında, PC oyunları tarafında yaz indirimleri bekleniyor biliyorsunuz. Heyecanla bekleniyor. Bu geldi gelecek kapıda derken PlayStation tarafında da aslında bir yaz indirimi. Tam yaz indirimi adında bir indirim bekliyorduk. Fakat şu anda gelmedi. Muhtemelen önümüzdeki günler gelecektir. Önümüzdeki günler dediğim önümüzdeki hafta olabilir. Fakat bu haftanın indiriminde yıl ortası fırsatı diye adında bir indirim yapmışlar. Bunun yanında sıcak fırsatlar da var. Önce yıl ortası fırsatlarına bakacağız. %60 indirimler mevcut. Yani %60 indirimden daha fazlası var aslında. Ben şöyle bir gezdim baktım arkadaşlar. %80'e kadar var. Hani ortalamasını %60 olarak almışlar. Bir gezelim bakalım. Önerecek bir şeyler varsa size önereceğim. Bunun yanında şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten fiyatlar acayip uçmuş. Bugünkü gelen güncellemeyle, yani artık yeni PSN Store fiyatlarında bir güncelleme geldi ve fiyatlar gerçekten çok uçtu arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Eski birkaç senelik oyun dahi 600-700 liraya olan fiyatlara çıkmış durumda. Store'da fiyatlar çıldırmış, delirmiş durumda. Bu da tabii ki dövizin de etkisi var bunda. Birçok faktör var. Genel dünya piyasasında da zaten sıkıntılar var. Fakat size şöyle bir önerim olabilir. Bunu sıkça bana YouTube tarafından da canlı yayında Twitch'te de soruyorlar arkadaşlar. Konsol alma fikriniz varsa aklınızda, özellikle PlayStation 5 konsol için söylüyorum. Biliyorsunuz bir dijital var, bir de CD'li versiyonu var. Diskli dijital versiyonu haricinde. Önceden dijital versiyonu öneriyorduk arkadaşlar. Çünkü ciddi fırsatlar ve indirimler oluyordu. Fakat şu andaki mevcut durumda store üzerinde yüksek fiyatlandırma var arkadaşlar. Gerçekten yüksek fiyatlar var. Aynı oyunu, daha bugün çıkmış oyunu ya da işte bu hafta çıkmış bir oyunu dijital değil de fiziksel versiyonu, disk versiyonunu internetten araştırdığınızda ya da bununla ilgili çok uygun fiyata veren mağazalar da var arkadaşlar. Fiziksel versiyonu daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Aynı fiyata alsanız dahi diyorum, bakın en kötü şartı. Aynı fiyata alsanız dahi bu sefer fiziksel versiyonunu takaslama imkanınız ya da oyunu bitirdikten sonra satma imkanınız ya da arkadaşlar arasında değiş tokuş yapma imkanınız da var. Bunu da göz önünde bulundurun. Benim size tavsiyem, ilk alırken cazip gelse de dijital versiyonu biraz ucuz olsa da, işte 1000, 1500, 2000'de daha ucuz olsa da inanın uzun vadede o fiyat farkını çok çok daha karlı şekilde kapatabilirsiniz. Eğer diskli versiyonu alırsanız. Hadi şimdi indirimlere şöyle bir bakalım. Dikkat çeken indirimlerden paylaşmak istiyorum size. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Outriders var, %35 indirim. Hali çok pahalı. Bunu geçiyoruz. Geçtik. Evet. FIFA, özellikle futbol oyunları konusunda indirim devamlı olacak mı, olacak mı, gelecek mi diye soran kardeşlerim vardı. FIFA'da şu anda Şampiyonlar Ligi sürümünde ciddi indirim var. %73 indirimle 161 lira. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? %73 indirimle dahi daha 161'e düşüyor. İnanılmaz. Yani bunu zaten başta da söyledim. PlayStation Store tarafında döviz güncellemeleri yapıldıktan sonra dahi çok yüksek fiyatlar var. Bu fiyatlar karşısında indirim olmuş halleri bile pahalı. Bunu size anlıyorum. Bunu söylüyorum baştan. Sonra demeyin abi bu indirimler zaten çok indirim yok. Demeyin, aslında var ama Bu kadar inebiliyor. Bu kadar inebiliyor. Artık bunları yavaş yavaş kabulleneceğiz arkadaşlar ama ben yine de arasından cımbızla seçmeye çalışıyorum size oyun önerilerini. Ama FIFA bunlardan bir tanesi. Yani bazı oyunlar hani çok beklenen oyunlara yine sizle paylaşıyorum. FIFA %73 indirimle 161 lira. Çok pahalı. Söylüyorum ama bu kadar iniyor. Bu kadar inebiliyor. Yarın bir gün fiyatı tekrar normale geldiğinde bu artık 400, 500, 600, 700, 800 öyle gidiyor. Zaten bir videom vardı hatırlarsanız. Oyunlar 4 rakamlı olacak diyordum arkadaşlar. 4 rakamda kimse bana o zaman inanmamıştı. Hatta chatte falan YouTube'da bana kızmışlardı. Ya 4 rakamlı oyun mu olur işte böyle falan sen abartıyorsun abi falan diye. Şimdi arkadaşlar 999 TL'den başlayan oyunlar da var. Biliyorsun Back 4 Blood diye bir oyun gelecek. Yani şu anda ön siparişte. Yani zombi oyunu biliyorsunuz. Sadece hikaye teması yok. Sadece online üzerinde co-op olarak oynanıyor. Back 4 Blood bile 999 TL'den arkadaşlar Digital Deluxe Edition'mış. Yani Deluxe olsa ne olur arkadaşlar? İki tane kıyafet veriyor. 999 TL bir fiyat olmaz. Umarım daha da artmaz. Artacak ama üzgünüm. Umarım artmaz. En azından böyle fırsatları kovalayacağız. Ben de size mümkün oldukça yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi evet devam ediyoruz. Knockout City geçtik. Geçtik geçtik arkadaşlar. Crew 2 şu anda çok arcade oyun olmamasından kaynaklı kardeşlerim. Arcade oyun seçeneği çok yok. Eskiden Burnout'lar vardı biliyorsunuz. Artık yok. Şu anda Crew 2 standart versiyonu. Zaten standart versiyonu yetecektir. Oyun zaten geniş alan, fazlasıyla yeterli. %80 indirimle 59 liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Mortal Kombat 11. Kardeşim Mortal Kombat çok ilginç bir durum var. Bunu sadece size paylaşmak istiyorum. Tabii ki eğer konsol tarafında alacak kardeşlerim varsa çok da bir seçeneğiniz yok. Çünkü PlayStation'da fiyatlar böyle. Mortal Kombat 11'in arkadaşlar standart versiyonu, yani sadece kuru oyun, ana temel oyunu 139 lira, şu anda %60 indirimle. Yani çok ciddi indirim. Evet %60 büyük bir indirim ama buna rağmen 139 lira standart versiyonu. Şimdi size hemen yanında göreceğiniz Aftermath, Mortal Kombat Aftermath var. Aftermath arkadaşlar hikaye modunun genişleme paketi. Tamam mı? Genişleme sadece hikaye modunun genişleme paketi. Bakın tek başına şey değil. Ayrı bir oyun değil. Ana oyunu yani 139 liraya aldıktan sonra sadece hikaye modundaki bir genişleme paketini oynayabilmek için 139 lira daha vermeniz gerekiyor. Yani oyun kadar daha vermeniz gerekiyor. Bunun yanında daha DLC'leri var. Kombat Pack 1 var. 6 tane karakter. Kombat Pack 2 var. O da 4 tane sanırım bir karakter. Onların içinde her bir için 150 ya da 160 ya da 170 lira gibi para ödüyorsunuz. Yani oyunun tamamı size hani öyle ayrı ayrı alırsanız ve 600-700 liraya geliyor. Buna da Ultimate Edition deniyor. Tamamına Ultimate Edition deniyor. Yalnız Ultimate Edition'da şu anda inanılmaz bir indirimle bilmiyorum. Birazdan görürüz. 400'e inmiş. Allah razı olsun. 400'e indirmişler. Saçmalamışlar. Ultimate Edition dediğimiz oyun bilen arkadaşlar 400 lira. Bu oyunun kurusu saf ana hali Standard Edition 139 lira. Ek paketi her bir ek paket başına DLC başına 140 lira. Şimdi gelelim neden bu kadar bu Mortal Kombat üzerinde durdum. Arkadaşlar konu Mortal Kombat değil. Mortal Kombat'la ilginiz olmayabilir. Sadece bu fiyatlandırmalarla ilgili biraz isyanımdan bahsetmek istiyorum. Yani Mortal Kombat arkadaşlar bugün itibariyle Steam üzerinde Mortal Kombat 11'in standart paketi yani 139 lira artı Aftermath %39.50, onu da ekleyin. Kaç oldu abi? 140, 280 lira. Ondan sonra iki tane DLC paketi var bunların, Kombat Pack'ler. Yani bir 500, 400, 500, 600 liralık paket. Ultimate Edition deniyor arkadaşlar buna. Şu anda Steam üzerinde bütün bu paketlerin hepsinin olduğu Standard Edition, Aftermath, iki tane Kombat Pack, bütün kıyafetler ve açılabilecek bütün her şeyle dahil 51 lira arkadaşlar. <laughs> Yanlış duymadınız. Steam'de şu an Mortal Kombat 11 Ultimate Edition 51 lira. 51 lira arkadaşlar. Evet. PC'niz olmasa bile alın indirimden, dursun arşivinizde. 51 liraya 51 lira o adam verebiliyorsa bu da dijital. Yani dersiniz ki PlayStation'da fiziksel alıyorsunuz. Fiziksel oyun bir yerden bir yere gelecek. Eyvallah. O ona koyacak, üstüne kar koyacak falan geldi diyelim 400, 500, 600. Zaten şu anda Ultimate Edition'ın fiziksel versiyonu arkadaşlar. İnanılmaz bir fiyat şu anda. 699 liraydı galiba. Şöyle baktım internetten. Şu anda sonuç olarak fiziksel bir şey demiyorum ama dijital ortamda da hali 400, 500, 600 lira konuşulması bence bu oyun için yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu oyun değil, bütün oyunlarda zaten böyle. Bu bir örnek. Şu anda sadece aklımda kalan fiyat olduğu için söyledim. 51 lira arkadaşlar Steam'de. Bilgisayarınız varsa almayın. Steam'den gidin alın arkadaşlar. Bilgisayar versiyonu alın. Ama seçeneğiniz yok, sadece konsol kullanıyorum abi ben derseniz o zaman Mortal Kombat 11'de şu anda indirim var. İndirim var. Bunun yanında takipçilerim için de söylüyorum. İsteyen kardeşim alırsa canlı yayında da benimle oynayabilirler. Oynuyoruz zaten. Oynayacağız. Evet, şimdi devam ediyorum. Mortal Kombat'a takılmış değilim. Genel bütün piyasadan bahsediyorum. Artık indirimlerden bahsetmeye başlıyorum. Çünkü çok büyük bir bindirme var, sonra indirme var. Evet, şimdi devam ediyoruz. Horizon Zero Dawn Complete Edition, bütün her şeyin içinde olduğu paket 50 lira, %50 indirimle 72 lira arkadaşlar. 72 lira alabiliyorsunuz. Evet. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy %40 indirimle 281 lira, almayın arkadaşlar. Önermiyorum. Saçmalamışlar. Assassin's Creed Odyssey bu son oyun değil arkadaşlar. Bir önceki, yani Valhalla'dan bir önceki oyunu. Bilmeyen kardeşim, bilenler zaten biliyor. Bir önceki oyun arkadaşlar. %75 indirimle 134 lira. Evet, eski bir oyuna göre biraz pahalı ama şu anda PlayStation tarafında oyunlar böyle, fiyatlar böyle. 134 lira alınabilir çünkü geniş alan, açık alan bir oyun. Ve zaten Ubisoft'un yaptığı genelde hep aynı şeylere yan görevler yaptırarak, tekrar ederek boşa zaman kaybetme tekniğiyle bol bol zaman geçirebilirsiniz. Seviyorsanız Assassin's Creed serisini Odyssey güzel bir seçim. İki ayrı karakterle oynayabiliyorsunuz. 134 lira %75 indirimde. Evet. Person 5 geç geç. Evet, çok pahalı. Ne yazık ki pahalı. Kimse bunları önermeyeceğim arkadaşlar. Geçiyoruz, devam ediyoruz. Arkadaşlar Detroit %50 indirimle standart versiyonu zaten yeterli. Dijital Deluxe Edition'ı falan gerek yok. 109 lira. Hikaye temelli oyunları seviyorsanız ve oynamadıysanız tavsiye edilir. Söylüyorum artık 109 lira abi ucuz mu demeyin artık. Zaten olan bu. Yani %50 indirimlerden bahsediyorum ve buna değecek oyunlardan bahsediyorum. En azından değecek oyunlardan bahsediyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Bunun yanında yaz indirimi de gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili video gelecek. Henüz daha Store'da öyle bir güncelleme olmadı. Güncelleme olduğu anda bütün güncel oyunları da sizle paylaşmaya devam edeceğim. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle geçtik. Bakın. Little Nightmares çok sevdiğimiz bir platform oyunudur. 3 boyutlu tasarlanmış, 2 boyutlu oynanan bir platform oyunu. %75 indirimle 22.70 25 alabilirsiniz. 22 liraya gerçekten değecek bir oyun ve bunun karşılığında çok eğleneceğiniz bir oyun arkadaşlar. Bağımsız yapımdır. Küçük yapımlar seviyoruz. <laughs> Tavsiye de ediyorum ben her zaman söylediğim gibi. Bakın şimdi. Mortal Kombat'tan girdim ya. Şöyle bir örnek daha göstereceğim size arkadaşlar. Need for Speed Heat Deluxe Edition. Tamam. Deluxe'u Meluxe'u geçin yani. O çok bir şey değil. Önemli değil. Sadece ben orantı göstereceğim size. İçine girelim bakalım. Oyunun gerçek fiyatı, indirimsiz fiyatı neymiş? Arkadaşlar 779 lira. 779 lira. 779 lira. Bravo. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar 2019 yapımı bir oyun bu. 2 senelik bir oyun. Yani neredeyse 2 sene olacak. Yani 1,5 sene geçti. Kasım 2019'du sanırım. 2019 Kasım'da çıktı bu oyun. 779 lira. 779 lira. Almayın arkadaşlar. Ona gelecektim zaten. Demek istediğim şu. Need for Speed Heat Deluxe Edition %75 indirimde 194 lira. Dilim konuşamıyorum. %75 indirimde 200 lira oyun almayın. Zaten değecek bir oyun değil. Yani göstermeye çalışıyorum size. Biraz daha seçici olacağız artık. Oyun fiyatları çok yükseldi. Biraz daha seçici olacağız arkadaşlar. Evet, geldik. Bloodborne indirim fena değil. Fiyatı da fena değil. Fakat henüz eğer PlayStation 5 olan arkadaşlarım varsa, 4 Pro'su olan arkadaşlarım da varsa henüz hiçbir güncelleme ya da yenileme yok. Frame rate'lerinde sorun var arkadaşlar. Biraz düşüş var. Buna rağmen eski şekliyle oynarım diyorsanız, yani 30 FPS'lerde maksimum dalgalı şekilde bilginiz olsun, alınabilir. 79 lira en azından güzel bir oyun. Şimdi bakalım. Ghost Runner arkadaşlar platform, aynı zamanda aksiyon ve parkur oyunları seviyorsanız, parkur tarzı oyunları seviyorsanız, daha önceden biliyorsun Mirror Edge vardı. Onun daha aksiyonlu hali ben daha çok beğendim. Ve çok da akıcı. Yani çok güzel. Optimizasyonu harika yapılmış bu oyun. Güzel bir oyun. %45 indirimle 120 lira. Çok bilinen, belki çok herkesin çok şey değil. Yani çok aman aman işte Call of Duty gibi falan belli bir oyun değil ama ben sevdim. Böyle single hikaye tabanlı oyunları seviyorsanız oynayabilirsiniz, aksiyonlu. Biraz zordur ama yani çok kolay değildir. Bir videolarını izleyin, ona göre karar verin arkadaşlar. Evet. Bunlar genişleme paketi. O yüzden önermiyorum. Şöyle bakıyorum. Bakın. Just Cause 4 Reloaded. Just Cause 4 Reloaded %80 indirimle 35 lira bu oyun oynanır. Tabii ki bir şey değil. GTA gibi kaliteli bir açık dünya değil. Animasyonlar falan filan zayıf ama 35 liraya arkadaşlar elimizdeki mevcut fiyatlarla değerlendirilebilecek bir oyun. Bunu da es geçmeyin derim. Devam ediyoruz. Şöyle geldim. Evet, Project Cars. Project Cars 2 var. %86 indirim var arkadaşlar. 55 lira. Bu da güzel bir seçim. Özellikle direksiyon seti olan kardeşlerim varsa keyif alacaklardır. Ben Project Cars'ı arkadaşlar kendim de oynuyorum. Thrustmaster setim var. Gayet güzel. Force feedback'ler falan güzel çalışıyor. Evet, Metal Gear Solid 5 Phantom Pain var. %84 indirimde. Yeni bir oyun değildir. Oynamayan kardeşim için önerilir. Çünkü oynanmamış oyun yeni oyundur. Evet, Tomb Raider Definitive Edition var bu arada. Bunu es geçmişiz. %85 indirimde 21.60. Definitive Edition'a, yani grafikleri keskinleştirilmiş. Daha güzel hale gelmiş hali. Gayet güzel. Ben oynadım. İkinci sefer de oynadım. Sevilebilecek bir oyun. 21.60 bir şey değil yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Gelelim Control Standard Edition'a. Bunu zaten arkadaşlar ücretsiz falan da verildi. Ama kaçırmış kardeşlerim varsa ve ben işte abi işte anca aldım konsolumu falan, bunu arşivime eklemek istiyorum derseniz 109 lira, %50 indirim var. Bu konsol Standard Edition'da arkadaşlar PlayStation 4 aldığınızda PlayStation 5 yükseltmesi de gelecekti. Ücretsiz olarak gelecekti. Bu bilginize. Şöyle bakalım. Ne yaptık? Outer World dedik. Çok güzel. Çok güzel bir oyun ama 323 lira inanılmaz fiyat. Evet. Alien Isolation %80 indirimde 50 lira arkadaşlar. 49.80. Böyle stealth, gizlilik tarzı oyunları seven varsa keyifli oynayabilirsiniz. Evet. Bakın. Dishonored tam koleksiyon. Collection paketi deniyor. Yani Dishonored 1, 2 ve ek paketiyle birlikte 174 lira. 174 lira çok ucuz değil ama 3 tane tam oyun arkadaşlar. Ve gerçekten oyunların her biri çok keyifli. Yani bayağı size zaman harcatıyor ve karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Hafif RPG aksiyon tarzı bu oyunda öneririm. Dishonored. Eğer BioShock tarzı first person shooter oyunları seven kardeşlerim varsa bunu da değerlendirebilirler. 174 lira. Evet. Geçtik. Geçtik. W2K20 var. %67 ile 220 lira. Deluxe Edition olması hiç umurumda değil. Kafayı yemişler. Böyle fiyat olamaz. Çok da seven kardeşlerim var ama ben önermiyorum arkadaşlar. O oyuna verilmez.
Evet, geldik. Deus Ex Bölünmüş İnsanlık. Mankind Divided yani orijinal ismiyle. Arkadaşlar Cyberpunk dünyasında geçen, yani o temayı barındıran içinde bir oyun. Ben çok seviyorum Deus Ex serilerini. Bir bakın videolarına, eğer tarzınız uyarsa alın derim. 47 lira 84'e değecek bir fiyat. Evet, şimdi Resident Evil 2. Aa, bu bakın Raccoon City Edition diye bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir girip bakmak istiyorum ama anladığım kadarıyla Resident Evil 1 ve pardon, Resident Evil 2 ve 3 bir arada. Evet, Raccoon City Resident Evil 2 artı Resident Evil 3 bir arada paket 139 lira arkadaşlar. Bakın bu fiyat güzelmiş. Bu güzelmiş. Bakın Resident Evil 2 artı Resident Evil 3 yazıyor arkadaşlar. Raccoon City Edition adında bir paket 139 lira. Resident Evil oynamak isteyen ya da kaçırmış kardeşlerim bu paketi değerlendirsinler derim. Ki fiyatlar, evet. Fiyatlar can yakıyor. Fiyatlar gerçekten acı verici. Oyunculuk ne hale geliyor arkadaşlar? Farkındasınız değil mi? Burada artık bundan sonra Tetris Metris oynayacağız herhalde bu fiyatlar. Yani 170 liraya işte Puyo Puyo Tetris oyunu arkadaşlar 170 lira düşünün. Tetris bile 170 lira olmuş artık. Yıl ortası fırsatları 160 indirimlerden sonra bir de sıcak fırsatlar var. Sıcak fırsatlara da bakalım. Araba yarışı seven, arcade tarzı oyunları seven kardeşlerim Need for Speed Payback %75 indirimde 79.75. Witcher 3 Wild Hunt abi %60 indirim varken de 26'lardaydı. Şimdi %80'e çıktı, yine 26'larda. Yani normal fiyatlar yükseliyor. İndirim oluyor anca yine bu fiyatlara geliyor. Neyse, oynamayan kardeşlerim kesinlikle alsın. Witcher 3 çok değerli bir oyundur. 26.80. Hello Neighbor %75 indirimde 33.50. Bu bir bağımsız yapım ama keyifli bir oyundur. Middle Earth Shadow of Mordor. Arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi dünyasında geçen. %50 indirimde şu anda 72.50. Pardon 172 lira sadece. Third person bir oyundur. Bunda yine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Limbo. Yine bağımsız bir yapım. Indie game. 175 indirimde 9.75. İnanın var ya, şu 9.75'e aldığınız oyun şu Limbo. Arkadaşlar resmen hani Ali Can çizerdik ya. Çöpten adam yapardık. Küçükken. İlkokulda. O şekilde yapılmış bir oyun ama inanın birçok oyundan belki yüzlerce 300, 400, 500, 600 liralık oyundan daha güzel, daha değerli benim için. Indie game seven kardeşlerim, herkes oynamıştır ama hani oynamayan kardeşime önerilir. %75 indirimde 9.75. Oynamış olsanız bile ve hani bir arkadaşınızla oynamışsınızdır ama elinizde yoktur. Alın abi, koyun. En azından yapımcıya destek verin ki bu adam adam gibi oyunlar yapsın. Biliyorsun Inside'ın da yapımcısı kendisi. Evil Within 2. Hayal kırıklığı geçtik. Erica. Kanalımızda oynadık arkadaşlar geçen gün. Dün önceki gün birkaç gün önce yayınladım. Güzeldi ama Türkçesi yok. İngilizce oynarım diyorsanız 24 lira. Ben beğendim. Film tadında ve interaktif oyun. Oynamam diyorsunuz arkadaşlar, kanalımdan izleyebilirsiniz. Şu Adam Flinch güzel bir oyun. Bu da bir bağımsız yapım.
What Remains of Edith Finch arkadaşlar %60 indirimde 57.60. Hikaye temelli. Yeni bir oyun değildir yalnız, bilginiz olsun. Dead Cells oyunu %40 indirimde 21.60 lira. Bu da roguelike tarzı platform oyunu seven kardeşlerim bunu değerlendirebilirler. Bazen bana yorumlardan soruyorsun. Abi işte şu oyun vardı 75 lira gözüküyordu misal. Niye önermedin diye. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sadece fiyat bazında, sadece gördüğüm fiyat değil ya da sadece orada indirim %80 değil. Onlara bakmıyorum. Ben oyunların içeriğini de bildiğim için hepsine bakıyorum. Yani bazen %80 yazıyor ama fiyatını öyle bir yükseltmişler ki %80 olsa bile, düşmüş olsa bile %80 indirim yine değmeyecek oyunlar var. Ya da biraz daha beklenmesi gerektiği oyunlar var. Ya da daha önceki haftalar onun daha ucuzladığını gördüğüm, şu andaki mevcut fiyatlardan daha da düştüğünü gördüğüm bazı oyunlar var. O yüzden o fiyatların üzerine gördüğüm zaman önermiyorum. Bakın Infamous Second Son efsanevi sürümü var. Bunun içinde yani Infamous Second Son'ın bütün her şeyi var. Bu güzel bir paket. PlayStation 4'ün ilk çıkış oyunudur. Yeni konsol almış olan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden oynamamış olabilirler. %50 indirimde 109 lira. Evet, 109 lira PlayStation 4'ün ilk çıkış oyunu için güzel ama daha sonra bunu güncellediler arkadaşlar. PlayStation 4 Pro'da falan çıktıktan sonra, Pro döneminden sonra 4K daha yüksek kaliteli performans modu haricinde kalite modunu falan getirdiler. PlayStation 4 Pro ya da işte PlayStation 5 Pro olan kardeşlerim alabilirler. Second Son, Infamous Second Son 109 lira. Çünkü geniş alan bir oyun. Birçok şey yapabiliyorsunuz. Zaman geçirebilirsiniz yani 100 liraya. Uzun bir süre oynatır sizi, oyalar. Bu son iki haftaki en önemli indirimdi bu. Yıl ortası fırsatları %60 indirim diye. %60 olsa da %80'e kadar indirimler vardı. Sıcak fırsatlara da baktık. Size genel olarak önerdiğim oyunlar bunlar oldu. Haftanın fırsatı diyor %25 indirim ama bir bakalım, ben o kadar indirim olduğunu düşünmüyorum. Geçtik. 290 300 lira. Biraz daha düşmesi lazım. Düşecek düşecek, bu oyun düşecek. Ülkemizde zaten bu tarz oyunlar arkadaşlar çok tutmaz. Hemen fiyat düşer birkaç hafta içinde. En çok bizde zaten nedir abi? FIFA, Call of Duty, GTA, bir de ücretsiz oyunlar. PUBG'ler bilmem neler bayılırlar. Onun haricindeki oyunlar fırsat fiyatları çabuk düşer. Şimdiki mevcut indirimler yıl ortası fırsatları diye bir indirim geldi. Yaz indirimlerinde ne olacak onu da bilmiyorum. Fiyatlar çok yükseldi. Bakalım bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kanalıma henüz abone olmamış ve takip almamış kardeşlerim de abone olurlarsa, takip alırlarsa mutlu olurum. Videonun hemen altındaki açıklama bölümünde Twitch canlı yayın linklerinden ulaşabilirsiniz. Discord'da da katılabilirsiniz. Bizle tanışmak isterseniz. Diğer sosyal medya linkleri de oradan. Oradan da takip edebilirsiniz. Herkese şimdiden iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.